Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Binance ile 30 dolar kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim. Daha doğrusu iki etkinliği birleştirip 30 dolar kazanıyoruz. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Binance'in bir kampanyası. Sesim biraz kırık olabilir, üşüttüm. Avrupa'dan yeni döndüm. Sizlere video çekmeyi, içerik oluşturmayı özlemişim. Oradayken de içerikler oluşturmaya çalışmıştık. Ama arkadaşlar gerçekten çok soğuktu. Biraz Kuzey Avrupa tarafındaydım ve sesim bu yüzden biraz kırık olabilir. Şimdi arkadaşlar etkinliğe bakalım beraber. Tam tamına 30 dolar kazanabileceğiz bu etkinlikten. Arkadaşlar peki nasıl? Şu şekilde arkadaşlar Binance 10 dolar veriyor. Biz de 20 dolar veriyoruz. Toplamda da 30 dolar kazanıyorsunuz. Etkinlik detaylarına beraber bakalım. Binance Türkiye topluluğuna özel olarak yeni ve mevcut kullanıcılara 50.000 dolar değerinde ödül havuzu açtı, başlattı. Etkinlik süresinde arkadaşlarını davet eden ve Binance ile ilk defa tanışan yeni kullanıcılar görevleri tamamlayarak 50.000 dolar ödül kazanacaklar. Şimdi öncelikle mevcut kullanıcılar nasıl ödül kazanacak onu da anlatacağım. Yeni kullanıcılar 30 dolar kazanacak. Mevcut kullanıcılarsa daha fazla bile kazanabilir. Etkinlik detaylarına beraber bakalım. Arkadaşlar etkinlik tarihine baktığımız zaman Binance Türkiye topluluğuna özel olarak yeni ve mevcut kullanıcılara 50.000 dolar. Az önce de söyledik. Promosyon dönemi Şubat'ta başlıyor. 20 Şubat 23.59'a kadar Türkiye saatiyle. Bu etkinlik arkadaşlar Türkiye'ye özel bir etkinlik. Etkinlik süresi boyunca arkadaşlarını davet eden veya Binance'e ilk defa katılan kullanıcılar para kazanıyor. Şimdi arkadaşlar promosyon B'den anlatacağım. Sonra promosyon A'yı anlatacağım. Promosyon A mevcut kullanıcıların da faydalanabileceği kampanya. Promosyon B'de yeni kullanıcıların faydalanabileceği kampanya. Etkinlik süresi döneminde aşağıdaki görevleri tamamlayan tüm kullanıcılar 10 BUSD değerinde token kuponu kazanacaktır. Şimdi arkadaşlar burada size video açıklamasında bir link bırakıyoruz. Oradan üye olduğunuz zaman ve herhangi bir TR'ye işlem çiftinde en az 10 BUSD'lik alım satım yapmanız gerekiyor. Ona da bakacağız. Trade yaptığınız zaman arkadaşlar 10 BUSD Binance'den kazanıyorsunuz ve bizim Şubat etkinliğimizden de arkadaşlar 20 dolar kazanıyorsunuz. Bakın burada 20 dolar ödül veriyoruz. İlk gelen ilk alır arkadaşlar. 800 dolarlık bir ödül havuzumuz var ama dolmuyor. Ocak ayında da dolmuyor. Zaten bu yüzden ödülleri giderek arttırıyoruz. Ödüller 10 dolardı. Sonra 15'e çıktı. Sonra 20'ye çıktı. Çünkü insanların çoğu zaten Binance'e üye. Ama olur da yeni bir arkadaşınız olur. Ailenizden biri katılmak istiyordur. Arkadaşlar bunları yaptırabilirsiniz. Üye olacaksınız. KYC tamamlayacaksınız ve trade yapacaksınız. Buradaki trade kampanyası arkadaşlar 10 BUSD değerinde TRY işlem çiftinde. Yani örnek veriyorum Bitcoin TRY veya BNB TRY gibi bir işlem çiftinde işlem yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar burada ödüller iki aşamada dağıtılacak. Biri Binance dağıtacak, birini biz dağıtacağız. Biz ay bittiği zaman dağıtıyoruz ve KYC tamamlayıp trade yapan herkese dağıtıyoruz. Ama trade yapmazsanız alamazsınız. Peki mevcut kullanıcılar nasıl yararlanabilir bu etkinlikten? Dostlarım, mevcut kullanıcılar için de şöyle bir şey var. Etkinlik sayfasına giderek katılım doğrulayacaksınız. Ardından referans kodunuzla bir arkadaşınızı Binance'e davet edeceksiniz. Ve şöyle sesler duyuyorum sizden. Hocam ben nereden bulayım Binance'e üye olmayan biri? Arkadaşlar burada bizim Telegram duyuru kanalımız var. Bu kanal hepimizin. Buraya az sonra bununla ilgili post attığım zaman şu açıklama kısmına girip Binance davet kodunuzu ekleyebilirsiniz. Ve insanlar gelip buradan da Binance'e üye olabilirler. Bizim duyuru kanalımızın linki video açıklamasında var. Oradan arkadaşlar her getiren kişi 5 dolar kazanıyor. Token kupon diyor arkadaşlar. Token kuponun eski adı nakit kupon. Yani buna gidip istediğiniz token'ı alabiliyorsunuz aslında. Yani nakitle aynı anlama geliyor. Biz size direkt 20 BUSD'de nakit gönderiyoruz spot hesabınıza. Etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Burada da 50.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Son bir kez özet geçiyorum. Buradan hemen kaydola tıklayacaksınız. Eğer insanları davet etmek istiyorsanız bu sayfanın linkini video açıklamasına bırakıyorum. Eğer siz yeni kullanıcıysanız gireceksiniz. Bizim burada video açıklamasında var. Bizim linkimizden üye olacaksınız. Bizim bu formumuzu dolduracaksınız. Ardından arkadaşlar buradan kaydola tıklayın. Yine de Binance 10 dolar, biz de 20 dolar vereceğiz. Ve bu tarz etkinlikler arkadaşlar hep olacak. Arkadaşlar piyasada güzel günler yaşıyoruz. Yani 16.000 dolarları görmüşken 23.000 dolarlar seviyesine tekrar çıktık. Ve bugün arkadaşlar FED faiz kararı açıklanacak. 25 baz puan bekleniyor arkadaşlar. Bu da kripto paraya yine olumlu yansıyabilir. Özellikle bu dönemde elimde takip ettiğim Matic var, Avax var, Aptos var, Mina var, BNB var. Bunlarla ilgili güncellemeleri Twitter'dan paylaşıyorum. Ve bir tane altcoin sepeti gelecek bizim kanalımıza. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram'da da sizler için her zaman ne olacak? Kazançlı fırsatlar olacak. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.